Arda, senin kargodan sipariş ettiğin bebekler ne oldu?
Hmm.
Neden gelmediler? Ne sipariş etmiştin sen?
Bir tane rapunzel bebeği.
Rapunzel. İnşallah gelir. Ben geleceğini hiç düşünmüyorum. Arda, kapı çalıyor.
Kargo.
Aa, kargom geldi.
Evet, bir tane kutunuz geldi.
Baba kargo geldi.
Oo, bebeğimiz gelmiş. Bir açalım bakalım. Nasıl bir Rapunzel? Aç bakayım Arda, nasıl bir şeymiş bu? Bantlı galiba, bantlı gelmiş. Kopar bakayım.
Aa, açıldı.
Aa, tuhaf bir bebek.
Aa,
Tuhaf bir bebek. Cansız ya. Aa, aa, bu nasıl bir bebek?
baba kaldırdım.
Yanlış gelmiş Arda bu.
Saçları siyah ve kısa.
Saçları siyah. Saçları siyah Rapunzel olmaz ki. Kısa bir de.
Ama bir de siyah. <laughs>
Saçları siyah Rapunzel. Bu nasıl bir şey ya? Hiç... Aa, yanlış gelmiş bu.
Neyse.
Çin malı galiba. Adi. Ne biçim bir oyuncak bu? Baksana. Şöyle şöyle.
Aa baba bak biraz da gözleri çekik. <laughs>
Aa. Acaba şöyle geri yatırınca gözlerini kapatıyor mu? Aa.
Aa.
Bak düzeltiyorsun. Açılıyor. Kapatıyorsun. Ha, biraz fena değil aslında. Şöyle yap bakayım. Bak böyle yapınca gözleri açılıyor. Böyle yapıyorsun, gözleri kapanıyor. Çok ilginç. Şimdi karnına bastırayım bakayım ne diyecek. Aa, karnına bastırınca agı gagı diyor.
Acaba basınca merhaba diyecek mi? Merhaba. Aa dedi.
Aa, fena değil. Saçları kötü ama karnına basınca falan bir şeyler yapıyor.
Acaba karnım acıktı falan diyor mu?
Bastır bakayım.
Karnım acıktı çok, yemek yapın.
Aa, çok güzel bir bebekmiş Arda bu. İlk başta beğenmemiştik ama Arda bu bebeği geri mi versek yoksa kalsa mı bilemiyorum. Aslında güzel. Baksana karnına bastırınca ses çıkartıyor.
Ne oldu bozuldu mu?
Bozuldu mu? Pili yok galiba.
Pil takayım.
Arkasına baktın mı pil? Şuradan pil koyuluyor bunu arkasından. Var mı pil?
Bir tane büyük bir tane küçük gerek.
Tamam, getir bakalım. Getir pili hadi, seni bekliyor oyuncak. Şu ağzından mı? Getir şu ağzından koy bakalım.
Şuradan koyalım.
Oradan mı koysak? Hayır, bence pil yeri orası değil. Bakayım çalışıyor mu? Bak hala çalışmıyor, gördün mü? Pil yeri orası değil. Şuralar olabilir mi pil yerleri acaba?
Yok olmaz bence. Acaba ellerini mi?
Duralım bakalım.
Ellerine mi dersin? Hayır olmadı. Bu nasıl bir oyuncak ya böyle? Pilini takıyorsun çalışmıyor. Galiba sırtından takıyorsun. Aa, kaşınıyor bir de. Bu nasıl bir oyuncak böyle?
Merhaba.
Aa.
Merhaba.
Aa.
Merhaba. Her söyleyişinde geri gidiyor. Merhaba.
Aa, ve oturdu. Çok ilginç.
Merhaba.
Aa, yoksa canlanıyor mu yoksa Arda bu?
Dur. Bir şeyler söyleyeceğim bakalım yapacak mı? Ayağa kalk ve 3 adım ilerle.
Aa. Aa. Arda inanamıyorum.
Baba galiba bu Çin malı bu kadar kaliteli olduğuna göre.
İnanamıyorum. Canlandı galiba bu bebek.
Arkana dön ve tekrar yerine otur.
Arda. Arda biz yine de bunu geri iade edelim. Paketine koyalım, geri iade edelim.
Aa, ben demeden geldi.
Ben sana Sofia al dedim. Sofia. Gitmişsin Rapunzel almışsın.
Tamam.
Rapunzel hiç güzel değil.
Baba dur. Baba bunu geri gönderiyorum tabletimden sonra Sofia'yı alacağım.
Tamam. Ya kapat. Arda kapat bunu. Kapat bunu.
Bip.
Tamam. Bunu kutusuna koy, geri gönder. Bu bebeği hiç beğenmedim. Sofia alacaksın. Sofia, anladın mı?
Sofia'yı gönderdim şu an kargoda, yarın geri.
Tamam. Mor.
Yarın dediğim birkaç saat sonra.
Mor renkli Sofia alacaksın.
Tamam aldım.
Tamam.
Baba bu ay faturamız 98 lira gelmiş.
98 lira mı? Işıkları çok açarsanız gelir.
Ben açmıyorum ki ipek açıyor. Aa, zil çaldı.
Arda zil. Arda zil. Koş.
Aa,
Oo, galiba Sofia olabilir Arda bu. Sofia olabilir. Çok iyi bir haber.
bayağı bir ağır ama.
Oo, çok güzel bir haber. Sofia hemen geldi. Dikkat ettin mi?
Baba bizim evde Rapunzel peruğu varmış. Boşu boşuna gönder.
Aa, az önceki Rapunzel'in peruğu burada kalmış.
Neyse bir bakalım. Aa, şuradan parmağı çıktı.
Sofia'yı aç bakalım. Aa, Sofia çok güzel bir bebeğe benziyor. Bakar mısın? Ne kadar?
Ayağa kalk.
Gerçekten çok güzel bebek.
Ayağa kalk.
Komutla hareket ediyor mu peki?
Pili yok.
Pili yok. O zaman hemen pil tak.
Aa,
Arda bende pil var, alır mısın? Çalıştırdı mı?
Ayağa kalk ve 3 adım yürü. Şarj makinesi çalıştıralım.
Aa, Sofia çok güzel bir bebekmiş. Rapunzel'den daha güzel.
Saçlarını ellerinle tara.
Aa, bütün komutlara da uyuyor Arda, farkında mısın?
Kutunun içine otur.
Aa,
Ayağa kalk ve halının üzerinde 2 kere dön.
keşke Rapunzel alacağımıza Sofia alsaymışız baştan. Sofia daha güzel bir oyuncak çıktı. Bakayım kafasını geri doğru yatırınca gözlerini kapatıyor mu? Aa, yatırıyor.
Baba bakayım ne malıymış?
Böyle yapınca gözlerini açıyor.
Çin malı mı?
Böyle yapınca gözlerini kapatıyor. Böyle yapınca gözlerini açıyor. Böyle yapınca gözlerini kapatıyor. Çok ilginç.
Baba Rus malıymış.
Rus malı mıymış? Bir de şey denememiz lazım. Karnına bastırınca neler söylüyor.
Aa, hayır.
Anne.
Karnına bastır bakayım.
Ama baba sadece anne diyor hep.
Anne.
Ama buraya basınca başka bir şeyler söylüyor mu acaba?
Baba.
Aa, buraya basınca da baba söylüyor.
Baba mı dedi oraya basınca? Bas bakayım.
Abi.
Aa, abi de diyor.
Aa, acaba merhaba bana yemek yapar mısın der mi?
Merhaba.
Aa, çok güzel bir bebek bu. Rapunzel'i aldı.
Parka gidelim mi?
Sahile gidelim mi diyor.
Parka gidelim.
Parka gidelim mi dedi. Ama Arda ben bunu da beğenmedim. Keşke Pamuk Prenses'i alsaydık.
Evet, senin bunun saçları
Sofia'yı beğenmedim. Saçları ne biçim? Baksana, böyle saç mı olur? Bir bebeğin böyle saçı oyuncak...
biraz kızdı galiba. Hemen kapatayım.
Evet. Kutusuna koy. Kutusuna koy. Bunu da gönder Arda. Bu bebeği beğenmedim ben.
Gir, gir, gir.
Pamuk Prenses alıyorsun. Böyle Rapunzel alıyorsun. Sofia alıyorsun. Garip garip bebekler alıyorsun. Ondan sonra uğraşıyoruz. En güzeli Pamuk Prenses. En güzeli Pamuk Prenses. Kargoya sipariş et, bir tane Pamuk Prenses gelsin. Arda. Arda kapı çalıyor. Kapıya bakar mısın?
Kargo.
Aa.
Arda kargo gelmiş yine. Galiba Pamuk Prenses bu sefer. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gel, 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 gel. Bu sefer Pamuk Prenses. İnşallah bu bebek güzeldir. İnşallah bu bebek güzeldir.
Bir dahakine göndermek zorunda kalmayız.
Yine geri gönderebiliriz biliyor musun? Aç bakalım ne çıkacak içinden. Arda aç bakayım. Aç bakayım nasıl bir şey? Nasıl, güzel mi?
Ay buradan açmayayım.
Güzel mi?
Güzel bir şey.
Pamuk Prenses'i çok merak ediyorum biliyor musun? Benim çünkü en sevdiğim bebek Pamuk Prenses. Aa, inanamıyorum. Çok güzel bir şey çıktı Pamuk Prenses.
Ama belki çok güzel bir şey değildir. Geri göndeririz.
Biraz da kımıldıyor bu bebek. Canlı gibi.
Karnına basacağım.
Bas bakayım.
Agogoga.
Aa,
Elmaya basayım, belki elmada doğru düzgün bir şey söyler.
Elma.
elmaya basınca da elma diyor. Fark ettin mi?
Şu kurdeleye basayım.
Neyse kutusundan bir çıkar bakayım. Kutusundan bir çıkar bakalım.
Aa, kurdeleye basınca armut dedi.
Ne?
Ayağa kalk, ileri marş.
Aa, bunun pili varmış galiba.
Dur, ilerle.
Çok güzel. Çok güzel bir Pamuk Prenses bebek bu.
Dur. Hangi ülkenin malı olduğunu şöyle.
Arda bunu geri vermeyelim. Bu çok güzel çıktı.
Dur bakayım hangi ülkenin malıymış. Aa, Türk malıymış.
Türk malı, evet, zaten Türk malı olduğu için çok güzel olduğu belli. Çin malı falan olsaydı. Bak koşuyor bir de.
Bak böyle olur Çin malı olursa.
Çin malı olursa böyle mi olur? Ne? Aa, Çin malı gibi oldu şimdi de.
Parmaklarını indir ve Türk gibi ol.
Çok güzel. Kendi etrafında falan dönebiliyor mu? Ay, inanamıyorum.
Şuralarını doğru düzgün yap.
Çok güzel bir bebek.
Kaldır sonra indir.
Çok güzel bir bebek.
Oralarını kaldır sonra indir.
Doğru, Pamuk Prenses'in oraları kalkık. Burnunkisi yatık.
Kaldır.
Arda, yoksa bu da mı adi bir bebek? Dur bir de şu gözünü kapatıp açma şeyine bakacağım, çalışıyor mu?
Aa, geri dön.
Ha, böyle yapınca kapatıyor. Böyle yapınca açıyor. Böyle yapınca kapatıyor. Böyle yapınca açıyor. Çok güzel. Bir de
Acaba şöyle yapınca ne oluyor?
öyle yapınca da ağzını açıyor galiba.
Biraz da gözlerini pörtletiyor.
Oo, çok garip bir bebek ya. Ama en güzel ben Pamuk Prenses'i sevdim, biliyor musun?
Aa, korktu. <laughs>
Korkuyor. Gerçek insana benziyor. Tamam, bozacaksın Arda, bozacaksın. Daha yeni alındı bu oyuncak.
Papyona tekrar basacağım.
Tekrar basın.
Elma.
Aa, elma diyor.
Elmaya basayım.
Elmaya basınca elma diyor.
Armut.
Elmaya basınca armut dedi. Kurdele basınca elma dedi.
Çok tuhaf ya.
Pamuk Prensesi basınca
Pamuk Prens.
O pamuk.
gülüne basınca gül.
Neye basarsan onu söylüyor.
Doing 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 doing.
Doy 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 doy.
Çok güzel bir bebek ya.
Ay, kendi ismini söylemeyi bilmiyor. Doing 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 doing.
Arda, bunu geri vermeyelim.
Doy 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 doy.
Arda, bunu geri vermeyelim. Bu bizde kalsın.
Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses.
Arda, bu bizde kalsın.
Dur baba, bir ses değiştirici çalışıyor mu diye bakacağım. Ben söyleyeceğim, o farklı bir sesle söyleyebilir mi acaba? Mesela nasılsın?
İyiyim.
Aa, iyiyim dedi. Sen nasılsın?
Dur, ben yanlış yeri yapmışım. Şu yermiş.
Nasılsın demesin. Evet.
Şimdi benim sesimi çok komik bir şekilde yapacak. Merhaba.
Merhaba.
O çok tuhaf. Çok beğendim ben bu oyuncağı ya.
Kendi kendine konuşma tuşu.
Aa, kendi kendine konuşmaya başladı. Bak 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 nasıl gidiyor. Bak bak bak. Bu kurmalı oyuncak galiba.
Gerçek insan gibi.
Gerçek insana benziyor.
Merhaba, merhaba.
İnanılmaz, gerçek insana benziyor Arda bu. Ah, ah İpek, ah şey Arda canlandı. Oyuncak canlandı.
Dur. Doing.
Aa, düğmesine basarsan kapanıyor işte.
Bakayım. Doing.
Açıldı. Tekrar açıldı. Şimdi aklıma bir şey geldi.
Otur.
Aklıma bir şey geldi. Siz sihir yapıyorsunuz ya. Sihir yap ve Pamuk Prenses oyuncağını canlandır. Oyuncağı canlandır ve sana sarılsın. Gerçek bir insan olsun. Hayır, hayır Arda. Of, bu nasıl bir sihir böyle?
Ay ay ay.
Aa, ama çok iyi oldu. Sihir yapmanız çok iyi oldu. Pamuk Prenses canlandı. İnsana dönüştü. Çok güzel oldu.
Keşke İpek bugün okula gitmeseydi.
De görseydi.
Aa, İpek de çok seviyor oyuncakları. Keşke İpek de aramızda olsaydı.
Aslında biraz İpek'e benziyor.
Biraz İpek'e benziyor. İpek'i andırıyor. Yoksa İpek sen bize dalga mı geçtin oyuncak diye?
Atlı karınca ne olmuş bakın.
Atlı karınca mı?
Aa, aynı İpek'inki gibi.
Evet.
Yoksa bu İpek mi?
Oyuncak canlandı. İpek'in atlı karıncasıyla oynamaya başladı. Pamuk Prenses, Pamuk Prenses onu bırakır mısın? O İpek'in lütfen.
Baba belki o İpek.
Aa, Arda.
Ben zaten ipeyim.
Arda
Aa, o İpek'miş. Ben zaten İpek'im dedim.
bu sefer Pamuk Prenses burada kalsın. Kutuya seni koyalım, seni geri gönderelim.
<laughs>
Hadi oyunu kapatıyoruz. Geç oldu artık.
Ama televizyon ya.
Aa, bu televizyon.
Aa, benim Rapunzel oğlum bu.
Baba televizyon.